Çorum'da sahipsiz köpekten kaçarken düşüp ağır yaralanan 14 yaşındaki Metehan Üresin tedavisinin ardından okuluna döndü. Baba Arslan Üresin, Metehan'ın 5 günü yoğun bakımda 17 gün yataklı tedavi gördüğünü, yaklaşık bir ay okulundan uzak kaldığını söyledi.
Olayın vuku bulduğu yer burası. Öğle saatlerinde işte köpeğin kovalama sonucu yere düşmek suretiyle yaralanan oğlum Metehan ayın 5'inde yattı. 17'sinde 17 gün süreyle hastanede kaldı. Ayın 22'si itibariyle taburcu oldu. Bu 17 gün zaman zarfı içerisinde konuyla ilgilenen doktoru Gül Doğan Hanımefendi sürekli takip etti ve ilgileniyordu. Sağlık açısından hayat tehlikesi bulunmamakta ama kaybetmiş olduğu organdan dolayı, dalak organını kaybettiğinden dolayı çocukta şu an kan pıhtılaşması mevcut. Bununla ilgili günlük iğne, kan sıvılandırıcı iğne kullanıyor. Şu an bir hayat tehlikesi yok. Ve konuyla ilgili adli makamlar olarak da aile mahkemesi çocuğa koruma kararı çıkardı. Sağlık ve sosyal açıdan koruma kararı çıkardı. Bu olayın vuku bulduğu günden bugüne gerekli ilgi alakayı gösteren il valimiz ve yerel yönetim olan belediye başkanımız konuyla yakından ilgilenmekte ve gerekli eksik, gedik ve ihtiyaçla binaen sürekli yardımcı olmaktalar. Bu konuyla ilgili gerekli adli makamlara gerekli ifadelerimizi vermiş bulunmaktayım ve konuyla ilgili bundan sonraki olayların yaşanmaması adına şikayetçi olundu. Şikayete istinaden şu an mahkeme devam etmekte. Mahkeme sürecinin inşallah hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah bu konuyla ilgili bir daha hiçbir gencimiz muhatap olmaz. Yarınlarımızın teminatı geleceği olan çocuklarımızı ruhen ve bedenen sağlıklı bir şekilde geliştirmemiz ve yetiştirmemiz gerekiyor. Bunun da bir numaralı önceliği ilk önce çocuklarımızı bedenen korumamız gerekiyor. Sokak hayvanlarından olsun, diğer saldırılar olsun, ruhen de sağlıklı kalabilmeleri için şiddete ve bu tür olaylara maruz kalmamaları gerekiyor. İnşallah bundan sonraki çocuklarımız da bu tür şeylere maruz kalmazlar. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızı daha nice yıllara yetiştirme imkanı buluruz. 17 gün hastanede kaldı ve bugün itibariyle Metehan okuluna başladı. Yaklaşık bir 25-26 günden beri okulundan uzak ve ortaokul son sınıfta bulunan oğlum sınavlara hazırlanmaktaydı. Sınavlarla ilgili çalışması yarımda kaldı. Eğitimini olumsuz şekilde etkiledi. Süreç neyi gösterecek bilemiyoruz. Bakacağız inşallah. Sınavdan iyi bir sonuç alır, alamazsa canı sağ olsun diyelim. Önemli olan sağlık tabii ki. Şu direğin tam karşısında biraz alt tarafında kalan, alt tarafında sarı taşın olduğu yer. O ikisinin arasına düşmüş. Muhtemelen.
Karşı tarafta arkadaşlarının oldukça köpeğin üzerine gelmek üzere korkarak kaçan Metehan, koşmanın esnasında köpeğin kendisine dokunmasıyla kendisi kalkıp düştüğü yer buradaki sarı renkli bordür taşı üzere düşüyor. Sonra işte yerde kilometre köpekle oynarken daha sonra bayılıp yerde kalıyor.